Sabahattin Ali 21 Şubat 1907'de Edirne'ye bağlı Gümülcine Sancağı'nın Eğridere kasabasında dünyaya gelmiştir. Bir subay olan Selahattin Ali ile ev hanımı Hüsniye Hanım'ın ilk çocuğudur. Baba tarafından oflu bir aileye mensuptur. Babasının işleri dolayısıyla çeşitli coğrafyalarda yaşamış ve yurdunu iyi tanımıştır. İlk öğrenimini İstanbul, Çanakkale ve Erdemit'in çeşitli ilçelerinde tamamlamıştır. Sabahattin Ali'nin çocukluk dönemi savaş yıllarının güç koşulları içinde geçer. Kalp hastası olduğunu öğrenen babası savaş sonunda askerlikten ayrılarak İzmir'e yerleşir. Tiyatro ve gazino işlerinde uğraşır. İlkokuldan sonra parasız yatılı olarak Balıkesir Öğretmen Okulu'nda 5 yıl okumuştur. Daha sonra İstanbul Öğretmen Okulu'ndan mezun olur ve bir yıl Yozgat'ta öğretmenlik yapar. Öğretmen okulunun ikinci sınıfındayken yazmaya başlar. İlk öyküsünün Horoz Mehmet olduğu ve edebiyat öğretmeni tarafından beğenildiği belirtilmektedir. Babasının maddi durumu düzelir. Ama bu arada annesi İstanbul'da Fransız hastanesinde tedavi altına alınır. Babası 1926'da Ayvalık'ta ölünce çok sevdiği babası için bir şiir kaleme alıp yayımlar. Bundan önceki birkaç yıl içinde Servet-i Fünun, Çağlayan gibi dergilerde şiirleri yer almıştır. Buna göre Sabahattin Ali edebiyata önce şiirle girer. Tatil için geldiği İstanbul'da yabancı dil öğretmeni olarak yetiştirilmek üzere yurt dışına burslu öğrenci gönderildiğini öğrenince sınava girip kazanır ve 4 yıllığına Almanya'ya gider. Buradaki eğitimi sonrası yurda döner ve sonunda Aydın Ortaokulu Almanca öğretmenliğine atanır. Aynı yıl Bir Orman Hikayesi ve Bir Gemicinin Hikayesi adlı toplumsal gerçekçi öykülerini yazar ve bunları Resimli Ay dergisinde yayımlar. Nazım Hikmet o sırada Resimli Ay'da düzeltmen ve sekreter olarak çalışmaktadır. Sabahattin Ali'nin bu hikayelerinden birinin yayınlanmasını şöyle anlatır. Nazım, kısa boylu, gözlüklü bir genç geldi. Almanca bildiğini, hikayeler yazdığını ve isminin Sabahattin Ali olduğunu söyledi. Hikayelerinden birini bıraktı çıktı. Bu hikaye orman sanayinde çalışan işçilerin hayatına aitti. Alman romantizminin tesiri altında yazılmış olmasına rağmen konu ve muhteva bakımından Türk edebiyatında bir yenilik teşkil ediyordu. Genç adamın istidatlı bir yazar olduğu daha ilk satırlarından hissediliyordu.
Hikaye basıldı. Sabahattin Ali'nin ilk toplumcu hikayesini Resimli Ay dergisinde yayınlanması, yazarın o zamanki edebiyat, dolayısıyla politika cereyanları arasında belirli bir safta yer alması demekti. İlk yazısını bize getirişi Sabahattin'in anti-emperyalist, demokratik temayülünü gösteriyordu. Gerek dostluğumuz, gerekse Resimli Ay'ın o zamanki çevresine girişi, gerekse sonraları Sinop cezaevinde parti üyelerinden bazılarıyla tanışması, Sabahattin Ali'nin sosyalist idealleri benimsemesinde tesirli oldu. 1931 yazında komünizm propagandası yaptığı ihbarı üzerine 3 ay tutuklanır. Sonuçta aklanır ve 30 Eylül 1931 tarihinde Konya Ortaokulu'na atanır. Bu arada Kuyucaklı Yusuf romanı da bu gazetede 15 sayı kadar tefrika edilir. Telif ücretini alamadığı için romanın devamını gazeteye vermeyince bir takım kişilerin iftiralarına uğrar ve bir toplantıda Atatürk'ü taşlayan bir şiir okuduğu ihbarıyla tutuklanıp bir yıl hüküm giyer. Bu hapislik süresinin bir bölümünü Konya, bir bölümünde Sinop cezaevlerinde geçirir. Buradaki gözlemlerin öykülerinin bazılarının yazılmasında önemli malzemeler sağlar ona. Ayrıca burada şiirler de kaleme alır. Duvar hikayesi bu dönemdeki izlenimlerini yansıtır. Duvarda şöyle yazar: Bir mahpusu dünya ile hiç alakası olmayan bir zindana kapamak, ona en büyük iyiliği yapmaktır. Onu en çok yere vuran şey, hürriyetin ele tutulacak kadar yakınında bulunmak, aynı zamanda ondan ne kadar uzak olduğunu bilmektir. 10 adım ötede en büyük hürriyetlere götüren denizi dinlemek ve sonra aradaki kalın kale duvarlarında gözlerini dikerek bakmaya, denizi yalnız muhayyilede görmeye mecbur kalmak az azap mıdır? 1933'te Cumhuriyet'in 10. yılı nedeniyle çıkartılan aftan yararlanıp cezasının bitmesine 2 ay kalmıştır tabii ki o sırada. Sinop cezaevinden çıkan Sabahattin Ali 1933 Ekim'i sonlarında İstanbul'a gelir. Memurlukla ilişiği kesilmiştir. Yeniden görev almak üzere Ankara'ya gider. 7 aylık bir bekleyiş sonunda yanıt olumsuzdur. Nihal Atsız 1944 Nisan'ında Başbakan Şükrü Saraçoğlu'na hitaben açık bir mektup yayımlayarak açıkça Sabahattin Ali'yi suçlar.
Bunun üzerine açılan kişisel davada Atsız 4 ay hapse mahkum edilir. Sabahattin Ali aleyhine kampanyalar, gösteri ve saldırılar giderek artar. 1945'te görevinden ayrılır. Yaşamını yazarak kazanmak düşüncesindedir ve bu düşünceyle İstanbul'a geçer. Gazete ve dergilerde siyasal fıkralar, öyküler yayımlamaya başlar. Bazı provokasyonlara yapılan bir yürüyüşle gazete ve basım evleri saldırıya uğrar. Sabahattin Ali yine işsiz kalır. Bu dönemde bir mizah dergisi çıkarmak kararındadır ve Aziz Nesin ile Rıfat Ilgaz'la bir araya gelir. Marko Paşa adlı dergiyi yayımlamaya başlar. Bu dergi büyük bir ilgi görür ancak bir süre sonra sıkı yönetim tarafından kapatılır. Her şeyi mizah penceresinden görebilen, yaşamın tüm zorluklarına neşeli, canlı, hareketli kişiliğiyle karşı koyan Sabahattin Ali hakkında polisle ilgili şöyle bir anekdot anlatılır. Bir defasında tren istasyonunda arkasından gelen sivil polisi fark edince durup ona "Nasıl olsa eve kadar peşimden geleceksin. Hava çok sıcak. Hiç olmazsa valizlerin birini al da yardım et" der. Polis de ilginçtir, valizi alıp eve kadar refakat eder. Cezaevinde birlikte yattığı birinin aracılığı ile Yugoslav göçmenlerinden Ali Ertekin ile tanışır. O sırada Sabahattin Ali bir arkadaşının kamyonunu çalıştırmakta, nakliyecilikle uğraşmaktadır. Ali Ertekin şoför yardımcısı olarak işe alınır ve 31 Mart 1948'de Kırklareli'ne hareket edilir. Kızılcadere köyünde kamyondan inilir ve kamyon geri gönderilir. Sabahattin Ali Üsküp bucağının Sazara köyü yakınlarında ormanda Ali Ertekin tarafından 2 Nisan 1948 tarihinde öldürülür. Ölüsü 16 Haziran 1948'de bir çoban tarafından görülerek jandarmaya bildirilir. Cenaze tanınmaz haldedir. Sonradan Bulgaristan'a adam kaçıran bir örgütün yakalanması dolayısıyla bu iskeletin Sabahattin Ali'ye ait olduğunu Ali Ertekin açıklar. Aslında ölümüyle ilgili sır perdesi henüz tam olarak aydınlatılmış değildir. Ne yazık ki mezarı bile bilinmemektedir Sabahattin Ali'nin. Kürk Mantolu Madonna romanı onun en çok beğenilen eseri olmuştur.
3 roman, 10 öykü ve 2 şiir kitabı vardır. Bir ümidim yok. Bu sondu. Artık hiçbir şeyin değişmesine imkan yok. Lüzum da yok. Dünyada hayatın bir tek manası varsa o da sevmektir. Hatta mukabele edilmesini bile beklemeden sadece sevmek. Bir arkadaş istiyorum. Benimle konuşmadan beni tamamen anlayacak, benimle karşı karşıya saatlerce hiç konuşmadan oturabilecek bir arkadaş. Yarın öldüğümüz zaman birisi bize sorsa, dünyada neler gördünüz dese, herhalde verecek cevap bulamayız. Koşmaktan görmeye vaktimiz olmuyor ki. Varlığı büyük boşlukları dolduracak mahiyette değildi. Fakat yokluğu müthişti. İnsan dünyaya sadece yemek yemek, içmek, koynuna birini alıp yatmak için gelmiş olamazdı. Daha büyük ve insanca bir sebep lazımdı.